Tam kaldığımız yerden devam ediyoruz. Burada yalnız değilsin. Evet, ben de öyle tahmin etmiştim on biri buraya sok. Ne oluyor? Beni buraya sıkıştırdınız. Kapılar kapandı, geri dönüş yolu kalmadı. Abla buralarda bir yerde bizi jumpscare mi atacak? Bu ne böyle ışıldıyor? Aç bakayım. Çevredeki tüm kapıları açmak mümkün mü? Ne bileyim ben. Ya bu mektupları bir daha almayacağım ya. Ben böyle şeyler çıkıyor. Sen... Ben kimden saklan? Oy. Oğlum altıma sıçacağım lan. Asansör beni bir anda daha derin yere götürüyor. Yapacak bir şey var mı? Başka. Bir asansör var. Başka da bir şey yok yani. Ne yapak biz? <gasps> Asansör duracak değil mi? Asansörde kalacağız. Hayır! Oğlum niye tek başıma telefon çekiyorum? He? Hmm. Hmm. En son abla üst kattaydı. Hmm. Hmm. Hmm.
Hmm. Hadi bunu da alıyorum ama saçma sapan bir şey çıkarsa bir daha almam. Çünkü onlardan birine ardından seni bekleyen bir görüş var. Hiçbir bok anlamıyorum. Baksana dört tane. O ses neydi? Bu cihazlar kapalı açılamaz ama. Oo, on bir numaralı oda. Yolculuğum burada başlayacak. Hmm, başlamasın. Ne oluyor? Bu burada değildi. Burada mıydı? Abla ben ne yaptım sana? Yo yo ben buna bakmayacağım bakmayacağım. Niye hiçbir bok yapılmıyor? Hmm. Maşallah abla da her şeyi eline sürmüş. Ben buradaki tuşlara mı alıyorum? Heh, bir daha asansörü daha tuştan çalıştıracağım. Açmam gereken kapı bu mu? Evet. Anahtarım yok. Hı? Acaba bu kadın bize yardım etmeye çalışıyor. Anlamadım ki. Gene asansörü kapatırken bu karşıma atılacak değil mi? Doğru kombinasyon ben ne bilmiyorum ki. Şimdi değil. Aa bak doğru kombinasyonu bulduk da. Şimdi değil. Saat üçtü. Hareket ettiremiyor.
Yapalım. Ya hayır, hiçbir şey yapamıyoruz ki. Yapabilsek diyeceğim. Rüyanın içinde uyumak istemiyorum. Yılan göt. Ne bak. Bir şey peşimde. <gasps> Aa, vallahi mı? Acaba bunlar ne ya? Halan hiçbir bok yapamıyor. Doğru kombinasyonu da bulduk diyor. Yok şimdi zamanı değil. Ne zaman zamanlanır? Ya e ne yapak? Hiç anahtarım yok. Hmm. Hmm. Şimdi zamanı gelmiş midir asansörcüm? Canım. Bir saniye. Hop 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 hop. Şimdi ya ne zaman? Hadi onuncu kapıyı açmamız gerektiğini anladım da nasıl? Gerek her şeyi böyle böyle yapalım. Ne zaman ki ok çıktı tekrar basam. Basamıyorum. Ya bu ne bulmacadır ya, benim I Q maksimum beş, ben ne yapacağım? Ya uy uyu hadi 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 hadi. İstiyorsun istiyorsun. Buna da bakamıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Birazdan bu sana gösterecek ama. Palton. Ne? Tamamdır. Arkadaşlar tam burada bırakıyorum. Yemeğimi yiyip geleceğim. Biraz da bunun videosunu izleyip öğreneceğim. Ve tamamdır bu iş. Öptüm. Like atıp abone olmayı unutmayın.